Merhabalar Oktan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Hemen başlayalım.
Buyurun lütfen.
Bu hafta hep savaş konuşuldu. Almanya savaşa girer mi?
Gireceğini zannetmiyorum. Çatışmanın Avrupa'ya sıçrayacağını zannetmiyorum ama Rusya'nın Ukrayna işgalinden bir gün önce bana sorsaydınız Rusya Ukrayna'ya girer mi diye asla girmez derdim. Bazen yanlış tahminler yapılabiliyor. Çünkü karşınızda Putin gibi birisi var. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Bu hafta seçim vardı. Ezici farkla kazandı. Gerçi seçim yapmaya, oyları saymaya da gerek yok. Çünkü orada bir demokrasiden söz etmemiz maalesef mümkün değil. Zaten iki demokrasi dünya tarihinde hiç savaşmamıştır. Bir ara sadece doksanlı yıllarda Türkiye ile Yunanistan karşı karşıya geldi Kardak krizinde. O dönemde eğer o savaş gerçekleşseydi, çok şükür olmadı, gerçekleşseydi dünya siyasi tarihinde ilk kez iki demokrasi birbiriyle savaşa girmiş olacaktı. Bunun dışında herhangi bir örnek asla yoktur. Bir taraftan bir taraf mutlaka otokrattır. Putin'in yapacağı şeylere bağlı. Ne yapacağı belli olmaz. Şimdi şöyle bir durum var. Avrupa'da çok net bir savaş hazırlığı var. Bu sadece Ukrayna bölgesinde değil, Avrupa'nın genelinde bir savaş hazırlığı olduğunu söyleyebiliriz. Almanya'dan örnek vereyim. Silah fabrikaları şu anda tam kapasite cephane üretiyor. Müthiş yatırımlar yapılıyor. Geçen seneye göre üç kat daha fazla para harcıyoruz. İşte yetmiş milyarlık savunma bütçesi yüz yetmiş milyara çıkarıldı bu sene itibarıyla. Çok ciddi para harcıyoruz. Fransa'da da aynı şekilde bir hazırlık var. İskandinav ülkelerinde benzer şekilde hazırlıklar var ve sürekli gerek üst düzey askeri yetkililer, generaller, gerekse savunma bakanları savaşa hazırlanıyoruz, savaş çıkabilir, aman dikkat tarzı açıklamalar yapıyor ama bizim burada tabii vatandaş olarak yapabileceğimiz çok da fazla bir şey yok. Rusya, Ukrayna ile o işgal ve savaş sürecinde elinden geleni yapmaya devam ediyor. Yani tüm gücünü harcayarak Ukrayna'yı mağlup etmeye çalışıyor. Batı da silah vererek destek oluyor ama her silahı da vermiyor. Mesela Almanya Taurus füzelerini vermedi. Taurus dediğimiz füze beş yüz kilometre menzili olan önemli bir füze. Geçen hafta biliyorsunuz bir takım konuşmalar internete sızmıştı. Daha doğrusu Rus istihbaratı bir Alman subay açık, herkese açık olan internetten bu görüşmeye katıldığı için onu dinlemişti ve yayınlamıştı. Burada işte Almanya'nın o bölgede aktif olduğu, füzeleri verirsek nereleri vururuza kadar olayın içinde olduğu, hatta yine generallerin söylediklerine göre Amerikalı ve İngiliz askerlerin de bölgede faaliyette olduğu biliniyor. Ama Putin şöyle bir şey söyledi: eğer asker gönderirseniz nükleer silahları kullanırım dedi. Ve bunu çok net söyledi, tehdit etti Batı'yı. Macron da buna yine çok sert karşılık verdi. Bizde de nükleer silahlar var dedi. Nükleer kapasitemize güveniyoruz dedi. Asker göndermek de dahil Rusya'nın savaşı kazanmaması için her şeyi yapacağız dedi. Ortalığı biraz toparlayan, dengeleyen Başbakan Scholz temkinli, bence doğru yapıyor. Çok sakin, Füzelerine verilmesine izin vermedi. Ve şu anda işte biraz ortalığı dengeleyici bir politika güdüyor. Almanya'nın bu işe dahil olması hakikaten ihtimal dışı değil. Düşük ihtimal ama yüzde bir bile ihtimal olsa eğer gerçekleşirse yüzde yüz olur ve burada yaşayan herkesin hayatı mahvolur. Açık hedef haline geliriz. Zaten bir nükleer savaş tüm dünyanın sonu anlamına gelir. Onlar nükleer füze atarlar. Bu taraftan NATO atar. Ortalık yerle bir olur. İnşallah böyle bir şey gerçekleşmez. Ama hiç gerçekleşmeyecek, sıfır ihtimal, imkansız da maalesef diyemiyorum.
Başbakan dönerde tavan fiyat olmayacağını açıkladı. Siz ne düşünüyorsunuz?
Döner sembol oldu burada enflasyona karşı. Çünkü döner biliyorsunuz on sene evvel iki avronun altında bir fiyata satılıyordu. Hatta döner ayran iki avroya alabildiğimiz dönemler vardı. Bir ara bir bire satılıyordu işte kampanya dönemlerinde. Şimdi bu yavaş yavaş arttı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi ona satan, on dört, on beşe satan yerler var. Sadece döner değil, işte döner sembol. Kahve de aynı şekilde. Kahveyi biz bir avroya alırdık. Şimdi dört beş geçen ben bir yerde beş seksen verdim. Şaşırdım mesela, yani bir kahve beş seksen olur mu dedim. Hatta sordum satıcı arkadaş, emekçi arkadaş da dedi ki yani bu uzun süredir böyle fark etmemişsin. Bazen bu kredi kartı olduğu için fiyatlara dikkat etmeyebiliyoruz. Ama döner her yerde karşımıza çıktığı için dönerdeki artış net. Dönerciler de eskiden işte bir, bir kazanıyorlardı da şimdi on avro olunca döner dokuz kazanıyor değiller. Onların da maliyeti arttı. Doğalgazda siz K D V indirimini kaldırdınız. yüzde yedi idi, yüzde on dokuza çıktı K D V. Doğalgaz arttı, elektrik arttı. Aynı şekilde ete mesela son iki yılda yüzde yirmi iki zam gelmiş. İşte marula keza işte gıda fiyatları artıyor. Domatese aynı şekilde yüzde yirmilerde zam gelmiş. Dönercilerde maliyetleri arttığı için bunları fiyatlara yansıtıyorlar. Bu sadece dönerde değil, her yerde. Tavan fiyat işine girerseniz liberal ekonomide mümkün değil. Yani devletin bazı şeyleri denetlemesi tabii ki gerekir, mantıklı. Bana göre müdahale etmesi gereken alanlar var ama Almanya bir pazar ekonomisi ve dönere müdahale edemezsiniz. Dönere müdahale ederseniz bu sefer kahve fiyatlarına da müdahale etmeniz lazım. Bu sefer iş çığırından çıkar. E, sosyalist ekonomiye geçmeniz lazım ki o da fena bir fikir olmayabilir. Ama mesela Türkiye'de yapıyorlar. En son e, simite bir tavan fiyat getirdiler. İstanbul'da damacana suya bir tavan fiyat getirdiler. Bu o sektördeki insanları da bir anlamda zor duruma sokabilir. Çünkü bu sefer onların maliyetleri arttığı için bunlar piyasa şartlarına göre daha az kazanacaklar ve başka işler yapmak durumunda kalacaklar. Yani demek istediğim şu, döner fiyatları tartışılıyor. Tavan fiyat diye bir şey söz konusu değil ki Başbakan da söyledi. Ama enflasyonla genel anlamda topyekün bir mücadele şart ve bu en çok işçi kesimini vurdu, işçi sınıfını vurdu. Çünkü işçilerin en büyük harcamaları bildiğimiz gibi işte kira, faturalar ve gıdadır. Bunun dışında çok lüks harcamalarımız yok çünkü olamaz, paramız kalmaz. Yani ay sonunda para kalmaz. Bu yüzden en çok işçi sınıfını vurdu.
Bu durumda bir genel enflasyon mücadelesinin yapılması taraftarıyım. Artı acilen emekçilerden alınan, işte özellikle az kazanan, işte beş bin avronun altında kazanan insanlardan alınan vergilerin en azından azaltılması lazım. Bana göre komple kaldırılması lazım. Ama en azından azaltılması lazım ki insanların cebine eskisi kadar para girsin, eskisi kadar alışveriş yapabilsinler. Aksi takdirde refah seviyemiz düştükçe düşüyor.
Berlin'de yere izmarit atmanın cezası iki yüz elli euro olacak. Karar doğru mu?
Bence doğru. İzmarit hakikaten çevre kirliliğinden başka bir işe yaramıyor. Ve insanlar buraları temizliyorlar. Temizlik işçileri buraları temizliyorlar her sabah kalkıp. Hem onlara biraz daha saygılı olmamız gerekir. Çok çöp atılıyor sokaklarda. Şimdi belki ben sabahın köründe Behlül'ü gezdirirken hep çöpleri görüyorum. Bir iki saat sonra sağ olsunlar emekçi arkadaşlar hepsini temizliyorlar. Bunları genel işte biraz daha geç kalkan biri görmeyebilir. Ama sokaklar çok pis yani. Bakıyorum gençler bazen çiğdem çitliyorlar, atıyorlar yerlere. İşte ayran içmiş, atmış yere, işte bira içmiş, kola içmiş, şişeleri, kutuları atmış falan. Mesela bu herkes için zararlı. Yani kendimize biraz saygımız varsa şunu alıp bir çöp tenekesine atmak çok zor değil. Bu vesileyle belki sigarayı bırakan olur. Esrar da serbest oluyor. Hakikaten artık iş iyice çığırından çıkıyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Yani bu alışkanlıklar maalesef hemen bedeli ödenmediği için fark edilmiyor. Ama çok ciddi sıkıntılar. Özellikle esrar, sigara en büyük ölüm sebepleri bunlar. Nargile mesela bazen diyorlar ki gençler işte ben sigara içmiyorum ama işte nargile içiyorum. O nargile gittiğiniz yerlerde, nargile kafelerde bir ölçerseniz oksijen seviyesini zaten sigaradan bile tehlikeli bir yerdesiniz. İçmenize gerek yok. Orada bulunmanız yeter. Yani biz daha çok böyle sağlıklı işlere kanalize olmalıyız. Spora mesela özenmeliyiz. Sağlık Bakanı Lauterbach çok güzel bir örnek verdi. Dedi ki spor bir hap gibidir dedi. Mucizevi bir hap gibidir dedi. Bir sürü hastalığınızı spor yaparak atabilirsiniz. Hiç ilaç kullanmadan. Ha tabii kolay mı? Değil. İnsanlar işte vardiyalı çalışıyor, sabah akşam çalışıyor. Zaten geçim sıkıntısı var. İşte, işte bir sigara içecek, bir nargile içecek. Aman sen de bunu yapma, git spor yap demek kolay. Sen yapabiliyor musun? Ben de pek yapamıyorum. Elimden geldiğince. Ama en azından bu fikirde olmamız lazım. Yani sağlıklı yaşam fikrinde olursak deneye deneye bu işi ilerletiriz. Yani yüzde birlik bir ilerleme bile, ben bunu keşfettim. Geçenlerde bir kitap okudum küçük alışkanlıklar üzerine. Ondan sonra hakikaten biraz hayatım değişti. Yani yüzde birlik bile bir şey yapsanız gün içerisinde, çok basit bir şey yapsanız. Mesela sigara içiyorsanız bu sigarayı içmeyin, bir saat sonra, yarım saat sonra içerim derseniz sadece bir sigaradır, bir şey değişmez diye düşünürsünüz ama e, istatistiklere göre yıl sonunda yüzde otuz yedi yapıyor. Mesela ben geçen e, bir kahve alayım dedim. İşte ondan sonra dedim ki ya işte şekerli kahve yerine boş ver bir tane ayran e, içeyim dedim onun yerine. İşte e, açtım, dolapta ayran vardı, işte ayranı içtim. Ya böylelikle diyorsunuz ki hem daha sağlıklı, işte bir kahve ne olacak, bir şeker atma, atmadım.
Hemen kilo mu vereceksin? Hayır, ama her gün böyle bir kahve yerine bir ayran koyarsanız sene sonunda ciddi bir şekilde kilo verebilirsiniz. Özetle e, sağlıklı yaşam her zaman iyidir. Umarım hepimiz o sisteme geçeriz bir gün.
İngiltere Galler Prensesi Kate konuşuyor. Olayları takip ettiniz mi?
Hiç takip etmedim. Hiç umurumda da değil. Ben Galler Prensesi'ni yolda görsem tanımam. Hiç de merak etmiyorum. İngiliz Kraliyet Ailesi çok enteresan. Bir ara filmleri, dizileri çekildi. Bir kısmını izlemiştim, hepsinde değil. Ama İngiltere'de tapıyorlar. Yani bu sene olmuş iki bin yirmi dört, hala kralımız, kraliçemiz, prensimiz, prensesimiz ufacık şeylerine kadar takip ediyorlar. Sosyal medyada önüme çıktı bir fotoğraf meselesi var. Fotoğraf çektirmiş galiba çocuklarıyla veya işte bilmiyorum kimle, yeğenleriyle mi artık. Bir fotoğraf çektirmiş. Fotoğrafta bazı sıkıntılar varmış. Yani yapay zeka kullanıldığı öne sürülüyor. Hatta ajanslar fotoğrafı geri çektiler. İşte uluslararası en geçerli kabul edilen ajanslar fotoğrafı geri çektiler ve bundan sonra kraliyetten gelen fotoğrafları hemen yayınlamayacağız dediler. Kraliyet için utanç verici bir şey. Yani güvenmiyorlar kraliyete çünkü değişiklik yapmışlar. İşte Photoshop yapmışlar veya yapay zeka kullanmışlar. Prenses galiba ortalarda yok. İşte fotoğrafları falan yayınlanıyor da ben insanlar bunu niye takip ediyor bilmiyorum. Yani bu devirde bir şarkı vardı. Kimse şah değil, padişah değildi. Dolayısıyla böyle şeylere odaklanıp da değerli zamanımızı saçma sapan hayatları takip üzerine, bu prens olur, kral olur, işte ünlü futbolcu olur, şarkıcı olur, sanatçı olur vesaire. Biz onların sanatıyla ilgilenelim. Herkesin özel hayatı kendine, herkes nasıl istiyorsa yaşasın. Biz kendi hayatımıza bakmalıyız diye düşünüyorum.
İsviçre'de dilenciliğin yasaklanması teklifi reddedildi. Sizce yasaklanmalı mı?
Dilencilik aslında zaten yasak, daha doğrusu belediyelerin yetkisinde yasaklamak. Birçok belediyede dilencilik yapmak yasak. Çıkıp gidip e, belediyeden e, izin alıp dilenemezsiniz. E, Dilenirseniz polis gelir sizi kaldırır. Yani sistem bu dünyanın genelinde böyle işler. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şöyle bir karar aldı geçen sene. Dedi ki dilencilik bir insan hakkıdır. Yani dilencilik yapmak bir insan hakkıdır dedi ve dilencilere böyle bir yasal altyapı sundu. İsviçre biz bunu yasaklayalım diye bir kanun tasarısını tartışıyor ama aslında belediyeler zaten isteseler yasaklayabiliyorlar. Bence dilencilik insan hakkı falan değildir. Dilencilerin zaten çok büyük kısmı bir nevi dolandırıcıdır. Çünkü onların paraları oluyor ve dileniyorlar. Ben dilencilere para verilmemesi taraftarıyım. Yani para isteyen bir insana sokakta para verilmemesi taraftarıyım. Aksine istemeyenlere mesela ben veririm imkan buldukça. İşte kenarda bir evsiz. Mesela özellikle köpeği olanlar.
Çok ilgimi çeker. Yani onlara böyle bir hediye gönlünüzden geçerse işte bir sadaka niyetine, hayır niyetine para verebilirsiniz. Onlar onunla yemek alırlar ama genelde mesela evsizlere verilmesi taraftarıyım. Ama her dilenciye güvenemiyorsunuz. Mutlaka gerçekten ihtiyacı olanlar da vardır. Olmayanlar da vardır. Bence yasaklanması lazım. Kararı doğru bulmuyorum. Önemli olan insanları dilencilik yapacak duruma düşürmeyen hükümetlerin, iktidarların kurulması lazım. Bana göre onların olmaması insan hakları ihlalidir. Mahkeme yanlış yöne bakıyor diye düşünüyorum. Dilencilik aslında insan hakkı değil, insan hakları ihlalidir. Hiç kimse dilenciliğe muhtaç bırakılmamalı.
Belçika'da gardiyanlar greve gitti. Sebebi nedir?
Belçika'da bunu geçen sene de yaptılar. E, hapishanelerin durumu çok kötü, dolu. Hatta bir bazı iki, bir, bir iki ay kala ev, eve çıkarmaya başladılar. Cezasının bitmesine işte iki ay var. Çok ağır bir suçu yok. Onu erken tahliye ettiler. Aynı şekilde Hollanda'da, İngiltere'de, her ülkede hemen hemen hapishanelerin durumu çok kötü. Çünkü doğru dürüst yatırım maalesef buralara yapılmıyor. En son çok fazla göç aldı Avrupa ve bunun üstüne hapishaneler doldu, taştı. Ve burada insanlara yeniden bir hayata dönüş opsiyonunun sunulması lazım. Herkes suç işleyebilir. E, tabii ki iyi bir şey değil. E, çok ağır suçları tabii burada kenarda tutuyorum ama işte daha hafif göreli suçlarda bu insanların topluma yeniden kazandırılmasını sağlamak gerekir. Hapishanelerin görevi rehabilitasyon olmalı. Yani cezaevi kelimesi bile bana göre yanlış. Ceza vermekten ziyade o insanları topluma geri nasıl kazandırırız? Mesela bir genç on sekiz yaşında, yirmi yaşında uyuşturucu satmış. İşte hapse girmiş, üç sene hapis almış. Onun dışarıda uyuşturucuyla bağlantısını nasıl keseriz? Bunu uyuşturucudan nasıl uzaklaştırırız? Buna nasıl bir iş, nasıl bir yaşama hakkı sağlayabiliriz diye bence yetkililerin düşünmesi ve sistemi onun üstüne kurması lazım diye düşünüyorum. Herkesin ikinci bir şansa ihtiyacı vardır ve bana göre her insanda, yani içinde iyilik taşır. Ne kadar büyük kötülük yapmış olursa olsun her insanın ikinci bir şansa hakkı olduğunu düşünüyorum. Mesela Osmanlı'da da bu vardı. on dokuzuncu yüzyıla kadar haklarında idam kararı verilen insanlar idamdan son anda kurtulabilirlerdi. O çok ilginçtir. Cellatlarla yarış yaparlardı. Böyle bir gelenek vardı. Mesela cellatla başlarlardı aynı anda koşmaya. Kim birinci gelirse ona göre idam kararı ya uygulanır ya uygulanmazdı. Genelde tabii cellat birinci gelirdi. Çünkü cellat iyi eğitimli, aynı zamanda bir atlet gibi sportmen bir yapıya sahip. E, idam kararı olan kişilerin çoğu o derece değil. Ama kazananlar da olurdu. Mesela Hacı Salih Paşa kazanmıştı. Kendisi çok enteresan bir insandır.
Sadrazamdı. İdama mahkum oldu. Cellatla yaptığı koşuyu kazanınca idamdan vazgeçildi. Tabii burada İstanbul'u terk etmesi gerekirdi. Koşuyu kazananın İstanbul'u terk etme şartı vardı. İstanbul'da artık yaşayamazsın ama hayatını kurtarabilirdin. Kurtardı. Daha sonra da padişah onu affetti ve vali oldu. Sonra vali yaptılar. Mesela böyle çok örnek vardır Osmanlı'da. Cellatın elinde bir şerbet olurdu. Ya kırmızı ya beyaz. Eğer kırmızı şerbetse bitti. İdamdan vazgeçilmemiş, öleceksin. Ama beyaz şerbetse bu sultanın seni affettiği ve idamdan vazgeçtiği anlamına gelirdi. Yani düşünün, padişahlık döneminde bile ikinci bir şans insanlara zaman zaman verilirdi, sunulurdu. İşte yaşamak orada hayatta kalmış, işte Salih Paşa acaba şanslı mıydı bilmiyorum. Bir Arife Tatar şiiri var. Onu da çok severim. Şöyle der: şanslı mıydılar acaba yaşamayı başaranlar? Bunu düşündükçe insan başka bir düşünceye gark oluyor diyeyim. Hakikaten bu cümle çok derin anlamları olan bir cümle. Şanslı mıydılar acaba yaşamayı başaranlar? Umarım biz şanslı olanlardan oluruz.
Çok teşekkürler Oktan Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah haftaya çok daha güzel haberlerle bir arada oluruz. Hepinize selamlar. Hoşça kalın.